Merhaba arkadaşlar, ben Veysel. Bugün sizlerle birlikte Instagram takipçisi satın alacağız. Bu siteden 10.000 Instagram takipçisi satın alacağım arkadaşlar. Tabii sizlere çekiliş videosu da yan kanalda gelecek. Onu da belirtmiştim zaten. O da bugün gelir herhalde. Onu da buradan alacağım. Yan kanalı açıklamaya bırakacağım. Orayı da takip edebilirsiniz. Zaten videolarımız kesinlikle bilgi verici ve öğretici şekilde gidiyor. Arkadaşlar buraya nasıl kayıt olunur onu göstereyim. Öncelikle kayıt ol butonuna basarsınız. Kullanıcı adı, e-posta adresi, e-posta tekrarı, şifre, şifre tekrarı, cinsiyet, ülke, bülten abone ol kuralları okudum ve anladım işaretledikten sonra göndere basın. Tabii biz kayıt olmuştuk. Direkt giriş ekranına basacağız. Evet, gördüğünüz gibi bastık, giriş yapıyoruz arkadaşlar. Ben daha önce buraya 110 lira bakiye yüklemiştim arkadaşlar. Takipçiyi de buradan alacağım. Buraya nasıl para yüklersiniz onu da göstereyim. Öncelikle bakiye yükle bölümüne gelirsiniz. Buradan ödeme tutarı, örnek diyeyim, istediğiniz tutarı. İsterseniz denemek için bir 2 lira da atabilirsiniz. Kendinize kalmış bu. Beklersiniz, bir 2 lira atarsınız, denersiniz. Eğer uygununuza giderse tekrar tekrar alışveriş yaparsınız. Arkadaşlar ödeme tutarına 110 yazın mesela, örnek diyeyim. Ödeme yapa bastıktan sonra burada EFT, havale, kartla ödeme, yurt dışı ödeme, her türlü hizmet mevcut zaten. Bu şekilde bunlardan birini seçersiniz, hangisi size uyumluysa takipçi siparişi bakiyenizi eklersiniz, konuşamadım. Tabi buradan ücretsiz bir şekilde takipçi kasabilmeyi de göstermiştim arkadaşlar. Onu da zaten videolarıma bakarak tabi arkadaşlar daha önceden burada nasıl ücretsiz takipçi kasılır, nasıl para kazanılır onlara değinmiştim zaten. Onlara tekrar bu videoda değinmeyeceğim uzamasın diye. Siz onları izlersiniz, bilgi sahibi olursunuz. Arkadaşlar market bölümüne geliyoruz. Zaten hemen solda, orta kısımda. Burada TikTok takipçidir, Instagram takipçidir, Instagram gerçek takipçidir. Gerçi TikTok'ta genel güncelleme olduğu için tüm servisler yavaş, bilginiz olsun, ona göre sipariş verirsiniz. Desteğe yazarsınız. Zaten online destek sürekli yardımcı oluyor sizlere. Hızlı bir şekilde cevap veriyorlar. Buradan bot takipçidir, Instagram bot beğenidir. Gayet uygun zaten fiyatlar. Instagram gerçek takipçidir. Düşüş şarj 365 gün. Biz bundan satın alacağız. Arkadaşlar satın almadan önce söyleyeyim ki bu yaklaşık 5 dakika içinde gelir zaten. Ona göre sipariş verin. Bazen yoğunluğa göre değişir tabii ki de. Öncelikle inceleye basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan kendi linkinizi yapıştırıyorsunuz. Miktarı yazıyorsunuz. Sonra sipariş veriyorsunuz. Anlık olarak zaten bir SM panelle aynı şekilde çalışıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sayfamı yeniledim. 24.100 takipçim var. Hemen linki kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Sonra miktarı 10.000 olarak yazıyorum. Sipariş vere bastıktan sonra sipariş işlemi alındı yazısını görüyoruz. Gördüğünüz gibi daha önceki yaptığım işlemleri görebilirsiniz buradan. Siparişlerimi görebilirsiniz. Siz de bu şekilde sipariş verebilirsiniz buradan. Tabii şimdi linki yenileyeceğim tekrardan. Gördüğünüz gibi yeniledim. Şu an gelmemiş hala bir şey. Birazdan gelecek.
Evet, görüyorsunuz her sayfayı yenileyişimde takipçiler geliyor. Zaten gördüğünüz gibi gerçek takipçiler. Tekrar sayfamızı yenileyeceğiz. Bu şekilde 5 dakika içinde takipçilerin hepsini almış olacağız. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz her yenileyişimde takipçileri almaya devam ediyorum ve hızlı bir şekilde geliyor. Yaklaşık 3-5 dakika içinde geldi tüm takipçiler. Zaten eğer bir yavaşlık olursa sistemden hızlandırma talebi açabilirsiniz. Videolar böyle devam edecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 24.000 takipçiden 34.800 takipçiye ulaştık. Sizler de bu şekilde hızlı bir şekilde takipçi kasabilirsiniz. Bunlar garantili olduğu için düşüşte her türlü telafi yapılıyor. Yani bir sorun yaşamazsınız. Video bu kadardı arkadaşlar. Fazla uzatmanın bir anlamı yok. Dediğim gibi çekiliş videosu da, yani gönderim videosu da diğer kanalda gelecek. Açıklamaya linkini bırakacağım. Video bu kadardı. Kendinize dikkat edin. İyi günler dilerim arkadaşlar.